İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Sende kaşınma var mı şimdi? Var oğlum. Köpek oyuncak gibi kafayı sallama varsa diyor. Ay. Biri dokunduğunda hemen Azer Bülbül şarkısına giriyorsa diyor. Hey dokunmayın çok fena.
Ben gidiyorum, hoşça kal.
Ben kızınız için ölürüm.
Hayırdır dır dır. Senin burada ne işin vardır dır dır.
Senin dırdırından bıkmışım.
Bir kere oğlum deyip bağrına basmadı. Ben babamla baba oğul ilişkisi yaşamayacaksam yere batsın pidecisi, yere batsın kuşkaşı. Anam! Babam!
Bu ne kızım? Neden köprüde uzaylı çizdin? Ne olmuş bunun uçan dairesi mi kaybolmuş? Niye şaşkın?
Ve zil geliyor.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.